İstanbul Teknik Üniversitesi Kimya Mühendisliği mezunuyum. Yıldız Teknik Üniversitesi Gıda Mühendisliği ve Bilgisayar Mühendisliği bölümlerinde yüksek lisansımı tamamladım. Uluslararası kimya ve gıda firmalarında teknik projelerde yaratıcı ve yürütücü mühendis olarak 10 yıldan fazla görev aldım. Türkiye'nin bitkisel altyapısını bilimle işleyerek katma değeri yüksek ürünler üreten gıda teknoloji firması Hyggefoods'u 2018 yılında kurarak girişim ekosistemine dahil oldum. Hyggefoods bugün dünyanın en iyi ilk 500 startup firmasından biri oldu. İstanbul Sanayi Odası tarafından Geleceğin Sanayisi Büyük Ödülüne layık görüldüm. Bugüne kadar dünyanın ilk zenginleştirilmiş bitkisel havyarı, yerli ata tohumlarından süt ve fermente süt ürünlerini, etsiz et ürünlerini üreterek bugünün ve geleceğin stratejik gıda inovasyonlarını imza attık. Hyggefoods olarak TÜBİTAK destekli ileri teknoloji Ar-Ge projeleriyle ulusal ve uluslararası ödüllere layık görüldük. Genç kadın mühendislerden ve teknik kadın personellerden oluşan ekibimiz ile kadın istihdamına %100 destek veriyoruz. Aynı zamanda Türkiye'nin kalkınma hedefleri doğrultusunda yer alan tarım ürünlerini üreten yerli çiftçiyi destekleyerek farklı sosyal sorumluluk projelerini de yürütüyoruz. Geliştirdiğimiz bitkisel gıda teknolojileriyle dünyanın güncel sürdürülebilirlik, çevre ve sağlık problemlerine kesin çözümler sunmayı hedefliyoruz.